Like Nastya.
Nastya, oyun süren bitti, alabilir miyim?
Tamam. Sıkıcı. Oo, arkadaşımı ziyaret edebilirim. Merhaba Martin.
Merhaba Nastya.
Beraber oynayalım mı?
Üzgünüm Nastya, meşgulüm. Antrenman yapıyorum.
Neden antrenman yapman gerekiyor?
Bu benim hobim. Ben yarışmayı kazanacağım.
Aa, tamam. Başarılar.
Hoşça kal.
Merhaba Alaa. Merhaba Nastya. Beraber oynayalım mı? Üzgünüm Nastya. Boyama yapıyorum. Aa, sorun değil. Oynadıktan sonra yapabilirsin. Hayır Nastya, benim için çok önemli. Niçin? Çünkü bu benim hobim. Sanatçı olmak istiyorum. Tamam. Güle güle. Güle güle. Merhaba Evelyn. Oo, merhaba Nastya. Evelyn, benimle oynamak ister misin? Oh, hayır. Üzgünüm Nastya. Şu anda şan dersimi veriyorum. Belki sonra. Bu senin hobin mi? Evet öyle. Bu konuda gerçekten tutkuluyum. Ve büyüdüğümde şarkıcı olmak istiyorum. Nastya, senin hobin var mı? Hayır, öyle bir hobim yok. Bir hobi bulmalısın. Çok sevdiğin bir şeyi bulmalısın ve sonra yapmalısın. Tamam. Hoşça kal. Güle güle. Baba, benim hobim yok. Ne yapmalıyım?
Ne yapmak istersin?
Atları severim.
O zaman at binmeye gidebilirsin.
Oo, deneyeceğim. Merhaba.
Binicilik atlara nasıl bakılacağını, onları nasıl fırçalayacağını ve at nallarını nasıl temizleyeceğini öğrenmekle başlar. Korunmak için kask takmak çok gerekli. Bir atı nasıl doğru kullanacağımızı öğreniyoruz. Eğeri doğru yapmak ve sabitlendiğinden emin olmak çok önemlidir.
Hazırım.
Bir eğitmenle eğitim gereklidir. Nastya uzun bir eğitime sahip olacak ve belki de yarışmalara katılacak.
Aferin Nastya.
Bu hobi harika. Sizin de hobiniz var mı çocuklar? Next video. Baba.
Ha?
Birlikte çizelim.
Oo, hı hı. Ne çizeceğiz peki?
Kedileri.
Tamam.
Bitirdim.
Benimki de hazır.
Çok güzel. Başka bir şey çizelim mi? Oh, hadi çiçek çizelim.
Ben bitirdim.
Başka bir şey deneyelim.
Tamam.
Bir ağaç. 1, 2, 3.
Vay.
Çok güzel çiziyorsun. Benimki de korkunç.
Hayır, bence resmin çok güzel olmuş. Bence çok güzel. Seni ünlü bir sanatçıya götüreyim. Ve sana çizimler hakkında daha fazla şey öğretsin, olur mu?
Evet! Wow.
Merhaba, ben Romero. Mutlu Sanat Akımı'nın kurucusuyum. Ve bugün burada Miami'deki Sanat Sarayı'ndayız. Nastya'yı kabul ettiğimiz için çok mutluyuz. 1, 2, 3, koş!
1, 2, 3, koş!
Sen kazandın.
Ben kazandım.
Evet, sen kazandın. Yürümeye devam edeceğiz ve en sevdiğin hayvanı göreceğiz. Hadi. İşte burada. Ne düşünüyorsun?
Kedileri severim. Senin favorin ne?
Buradaki favorim aslında bir kedi. Diğeri de bir köpekti. Senin için doğru olanı biliyorsun. Başardın. İşte.
Merhaba.
Nastya ve Romero tüm resimlerini çizdiği stüdyosuna gidiyorlar. Sanatçı yeni tamamladığı projesini gösteriyor ve şimdi birlikte bir şeyler çizecekler.
Hadi birlikte bir şeyler yapalım. Küçük bir çizgi yapacağız. Vay, inanılmaz. Çok güzel yaptın.
Romero, Nastya'ya basit ama parlak çizimlerin nasıl çizileceğini öğretir. Sıradan çizgiler eşsiz, şık ve modern sanata dönüşebilir. Oo bak, bu bir kedi.
Bir kediniz var. Ne düşünüyorsunuz?
Resimlerinizi gerçek sanatçılar gibi imzaladığınızdan emin olun.
Sanat, tuval veya heykel üzerindeki bir tablodan çok daha fazlasını bilmektir. Sana nasıl yapılacağını göstereceğim. Ve sonra sen de yapmaya başlayabilirsin. Tüm renkleri bana bırak. Evet, mükemmel. Gördün mü? Birlikte yaptık. İşte başlıyoruz. Seninle başlayacağım ve sonra sen devam edeceksin. Kulağa hoş geliyor mu? Yani hoşuna gidiyor değil mi? Şimdi devam et. Nastya ve Brito.
Tabloyu birlikte bitirmeye karar verdik. Çok sıra dışı, eşsiz ve harika çıktı.
Süperdi.
Aferin Nastya, inanılmaz. İşte yine başlıyoruz. Şimdi küçük bir taç giyme töreni yapacağız. Ne demek istediğimi biliyorsun.
Parti parti hayvanlarla birlikte oynayabiliriz.
Şimdi Nastya Sanat Sarayı'nın prensesi.
Yani herkes için, arkadaşlarınız için, dışarıdaki çocuklar için size söylemek istediğim şey, ne çizerseniz çizin, ona değer vermek zorundasınız. Çünkü yaptığınız her şey kendinizin, çocukken olduğunuz zamanın ve bildiğiniz her şeyin bir ifadesidir. Sanat gibidir. Sadece bir satır olabilir, bir harf olabilir. Sadece bir tane olabilir. Önemli değil. Bu sanattır.
Harika tavsiye için teşekkür ederim. Bu çok yardımcı oldu. Kendine inan. Kendine inan.
Kendine inan. Kendine inan.
Kendine inan. Next video. Baba, ben de şampiyon olmak istiyorum.
Huh!
Tamam. Peki ne tür bir spor seçmek istersin? Basketbol, tenis, satranç.
Satranç. Kaybettim.
Peki beyzbolu denemek ister misin?
Evet. Artık oynamak istemiyorum. Okçuluk.
Tamam.
Nice.
Hadi gel futbol oynayalım.
Evet.
Kış sporları yapabiliriz, ne dersin?
İyi fikir. Artistik patinaj mı?
Tamam, hadi gidelim.
Hadi gidelim. Korunmaya ihtiyacımız var. Kask takmayı unutma. Oo. Oo. Çok zor. Çok zor. Oo. Artık kaymak istemiyorum.
Peki curling'e ne dersin?
Curling nedir?
Hadi gel öğrenelim.
Curling, buz üzerinde bir takım sporu oyunudur. Amaç özel bir taşla buz üzerine boyanmış bir hedefi vurmak ve rakibin taşlarını nakavt etmektir. Nastya oyunu öğrenmeye çalışıyor.
Nastya bak, böyle yap.
Asla şampiyon olamayacağım. Her zaman kaybediyorum.
Hayır, pes etmemelisin. Başarmak için kaybetmek de çok önemlidir. Kaybetmek kötü değil, öğrenmemek daha kötü. Bütün şampiyonlar en az bir kez kaybetmiştir.
O zaman eğitime devam edeceğim. Ben artistik patinajı seçiyorum. Evet.
İyi geceler tatlım.
İyi geceler baba.
Nastya? Nastya, senin yatağın burası. Sen burada uyumalısın.
Hı hı.
İyi geceler. Hey, hayır, hayır, hayır.
Baba, yalnız uyumak istemiyorum. Karanlıktan korkuyorum.
Gel bakalım. Bak.
Wow, çok güzel.
Şimdi iyi misin?
Evet baba. Baba!
Ne oldu?
Yatağımın altına bakmayı unuttun. Belki canavarlar vardır.
Tamam. Bir kontrol edelim.
Burada kimse yok. Ya sen yokken canavar gelirse?
Benim bir fikrim var.
Tamam.
Tamam. Şimdi yüzünü çizelim.
Güzel.
Şimdi o beni korur.
Peki şimdi iyi misin?
Evet baba.
İyi geceler tatlım.
Baba! Baba, dolabımda galiba biri var.
Ha. Bu senin oyuncağın.
Huu.
Oyuncakları doğru yere koymalısın. Al bakalım. Bunlarla gece korkmazsın.
Teşekkürler.
Nastya!
Baba! Baba, ne oldu?
Galiba yatağın altında biri var.
Baba, canavarlar gerçek değildir. Ne olduğunu kontrol edelim. Bak, bu bir yavru kedi.
Ha, biliyordum zaten.
Hoşça kal yavru kedi. <sighs> Çocuklar, canavar diye bir şey yoktur. Sadece bizim hayalimiz. İyi uykular ve tatlı rüyalar. Hoşça kalın çocuklar.
Aa, merhaba.
Selam.
Ben Los Angeles'a gidiyorum. Fıstık ve portakal suyu içiyorum. Sizin için.
Ice cream.
Bu ne sence? Bu bir ördek. Gerçekten bir ördek ve bu bir sabun.
Nice.
Sabun mu? Sabun mu? Evet. <laughs>
Şeker gibi görünüyor.
Uh-oh. Oo, merhaba.
Merhaba, merhaba, merhaba. Oh! <laughs> Bu komik. Wow! Evet. Ups. Ben iyiyim.
Güzel mi?
Vay.
Şimdi sana otel odamı göstereceğim. Buyurun, burası oturma odası. İlk olarak halı incecik. Yani. <laughs> Oh, sandalye. Oh. Oh. Çok güzel. <laughs> Bu da ne? 1, 2, 3. Oh! Wow, wow, wow. Vay canına. Bu benim yatak odam.
Oo, bu senin yatağın. Tamam, iyi. İyi geceler bebeğim.
<laughs> Ve bir mutfak.
Ay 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 ay.
<laughs> Umarım oda turumu beğenirsiniz. Hoşça kalın. Hoşça kal.
İyi geceler bebeğim.